Evet.
Biliyor musun o muhabbeti?
Onlar bize aldı işte bak hep.
Aynen. Güzel'in deresinde.
Arnavut vodka evde çalıştırdı ya, kırmızı ek geliyor hemen şöyle. Kırmızı ek geliyor orada ha.
Yok bir de Arnold Kemal diye bir hangi filmde vardı o ya?
Onu bilmiyorum da o Şaban'ın filminde.
Şaban filmi değil miydi o? Arnold Kemal.
Biz ondan bahsediyoruz zaten işte.
Güneş doğmadan
Kırmızı erikler vodka geliyor oraya. Kırmızı erik geliyor oraya.
Tane toprağı suyla
Bu İstanbul'un babası benim diyor ondan sonra diyor.
Güneş doğmadan
Dinleyin ulan develer diye.
Mesela bir gün önce gelecekler var bu sene çok mesela köstebek. Onu sure okuyor, kadın hocaymış da.
Onu şöyle bir İzmir yapıp gelsin ya. İsmail.
Şeyleri.
Otobana çıksa bir İzmir yapıp gelsin ondan. Sen de ben sen de. Hemen.
Onun niyetine şey yapıyor. Sürüyor mu?
Bir İzmir yapıp geldin ondan. Otobanda.
İzlemedim mi?
yüz seksen yüz doksan iki yüz yapıştıracaksın.
Kaybettiydim ben.
Ben basmam onu.
Sonra o toprağın suyu üstüne çıkıyor.
Önceki ben olsa basarım ben.
Durulduğu zaman üstüne
Ha peki.
Vallahi.
Çok kişiler yazmış ya.
Basmam.
Suyu ıslatıyor.
Abi yüz, yüz kırktan yukarıya çıkmadım belki dört sene.
Üstündeki durulan suyundan.
Vallahi ben basıyorum. yüz seksen, yüz doksan, iki yüz.
Çayların
Yol oldum basıyorum.
Hazır ben de sen.
Burada kamerayı döndürmek için nereye basıyoruz?
Ondan sonra arkadan geliyor plakaya göre. dört bin sekiz yüz, yedi bin sekiz yüz.
E-Devletine düşüyordur Plakaya tescilli
Şu poz. Bekletiyor. Sonra çekmek istediğin zaman
Tekrar basıyor herhalde.
yedi yüz elli kilometre yolu altı buçuk saat.
Şu fotoğrafı
altı buçuk saat.
Ben çekeyim seni.
Bu ne?
Meşhur edeceğim seni. Televizyona çıkartacağım.
Özellerde yok da devletlerde var.
O klima iflas, iflas metni hiç
Valla ben Ahmet almaya gittim de otobanda hep yüz seksen yüz seksen gittim derdim.
Abi regülatöre mi gidiyordu ya?
İstanbul.
Gitti. Döndüler, onlar bizden önce geldi. Haziran'ın başında. Düğünü yaptılar, iki gün sonra döndüler. Ha? Levent dönmedi. Çarşamba yola çıkacak. Sonra biz çıkacağız.
Regülatör mü deniyordu?
Duygularını alayım.
Aşırı duygulandığım için konuşamıyorum.
Öyle mi?
Dayı.
Şöyle bir nefes al.
Atıyorum bir araba yüz yetmiş geçmiyor.
Şimdi alalım duygularını.
Eşe dosta çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Varlıklarını gösterdiler.
Hemen dedim ben nerede senin yerin?
Sevildiğimizi bir kere daha hissettik. Hepsine Allah razı olsun.
Anne tarafı değil, baba tarafı.
Evet. Altını çizelim.
Altını çizelim, baba tarafı.
Diğerlerine fırsat vermeden.
Evet, yaklaştırıyorum bir daha. <laughs> Evet, babası da burada.
Yarın Sadıkoğlu'na git, dergah iki dakika diyorum. Beyler.
Ben tekken yüz kırk, birisi varsa yanında yüz yirmi.
İyi tamam lan bir şey demedim.
Canlı yayın
Tamam devam et.
Ha, Oğlum gelmiş.
Sen git. Ben basa çeker oğlum gidersin hızlıca. Ne oldu baba?
Annem.